Hiç ayaklarınızın ağrıdığı, şiştiği veya iyi uyuyamadığınız hissiyle uyandınız mı? Belki geceleri yatakta dönüp durdunuz ve sabahları hiç uyumamış gibi yorgun kalktınız. Peki ya size muhtemelen mutfağınızda zaten bulunan ve gecelerinizi, uykunuzu tamamen değiştirebilecek bir şey olduğunu söylesem? Yatmadan önce alınan sıradan bir çay kaşığı karbonat, ayaklarınız ve uyku kaliteniz için daha önce hiç hayal etmediğiniz şekillerde harikalar yaratabilir. Bugün hepimizin kek yapmak için bildiği bu basit beyaz toz maddenin huzurlu bir gece ve sağlıklı ayaklar için nasıl en iyi müttefikiniz olabileceğini açıklayacağım. Bu sıradan karbonatın vücudunuzun bir gecede toparlanmasına kaç farklı şekilde yardımcı olabileceğini öğrendiğinizde şaşıracaksınız. Eğer ilk kez buradaysanız sizi kanala abone olmaya ve beğen butonuna tıklamaya davet ediyorum. Bu şekilde bu tür faydalı ipuçlarının belki de bu gece daha iyi uyumaya başlayabilecek daha fazla insana ulaşmasına yardımcı oluyorsunuz. Şimdi bu inanılmaz sırrı keşfetmeye başlayalım. Belki de neden özellikle karbonat diye merak ediyorsunuzdur. O sadece temizlik veya yemek pişirme için kullandığımız bir şey değil mi? Aslında karbonat veya sodyum bikarbonat sadece sıradan bir mutfak malzemesi değildir. Bu basit madde vücudunuza birçok şekilde yardımcı olabilecek inanılmaz özelliklere sahiptir. Bilmeniz gereken ilk şey karbonatın vücudunuzdaki pH değerini doğal olarak dengelemesidir. Bu ne anlama geliyor? Stres, kötü beslenme, yetersiz hareket veya basitçe sürdürdüğümüz yaşam tarzı nedeniyle vücudumuz bazen aşırı asidik hale gelebilir. Vücut aşırı asidik olduğunda iltihaplanma, şişlik ve kötü uyku gibi çeşitli sorunlar ortaya çıkabilir. Karbonat, bu asitliğin doğal bir nötrleştiricisi olarak işlev görür. Vücudun doğal, dengeli alkali değerine geri dönmesine yardımcı olur ve mucizeleri daha ilk geceden itibaren hissetmeye başlayabilirsiniz. Belki de bir çay kaşığı karbonatın ayaklarınıza nasıl yardımcı olabileceğini merak ediyorsunuzdur. Cevap basit ama büyüleyici. Ayaklarımız her gün büyük bir yüke dayanır. Yürüyoruz, ayakta duruyoruz, ağırlık taşıyoruz ve çoğu zaman ayaklarımızın bizim için gün boyunca ne kadar çalıştığını unutuyoruz. Yaşla birlikte ve günlük aktivitelerden dolayı ayaklarımızda toksinler, fazla sıvı birikir ve kan dolaşımı yavaşlar. Bu da ağırlık hissi, şişlik, ağrı ve bazen de sizi en derin uykunuzdan uyandırabilecek gece kramplarına yol açar. Yatmadan önce karbonat aldığınızda aynı anda birkaç şekilde çalışmaya başlar.
Birincisi, vücuttaki fazla sıvının atılmasına yardımcı olur. Bu, ayaklardaki şişliklerin bir gecede doğal olarak azaldığı anlamına gelir. İkincisi, kan dolaşımını iyileştirir. Bu da oksijen ve besinlerin ayaklarınızdaki kaslara daha iyi ulaştığı anlamına gelir. Ama hepsi bu kadar değil. Karbonat aynı zamanda kasların gevşemesine de yardımcı olur. Kaslar gevşediğinde sizi geceleri uyanık tutan gerginlik ve ağrılar ortadan kalkar. Birçok kişi sadece birkaç gün karbonat kullandıktan sonra onları gecenin bir yarısı uyandıran o rahatsız edici bacak kramplarını hissetmeyi bıraktıklarını bana yazıyor. Belki bilmiyordunuz ama ayaklarınızın sağlığıyla uyku kaliteniz arasında çok güçlü bir bağlantı var. Ayaklarınız ağrılı, şiş veya gergin olduğunda zihniniz bunu rahatsızlık olarak kaydeder. Uyuduğunuzu düşünseniz bile beyniniz ayaklardan hala ağrı veya rahatsızlık sinyalleri alır. Bu, uykunuzun asla tamamen derin ve dinlendirici olmadığı anlamına gelir. Daha yorgun, daha sinirli uyanırsınız ve vücudunuz bir gecede tamamen iyileşmeyi başaramaz. Kötü uyku dolaşımı ve ayak sağlığını daha da etkilediği için bu bir kısır döngüdür. Karbonat bu kısır döngüyü kırar. Ayaklarınız daha iyi hissettiğinde zihniniz tamamen rahatlayabilir. Uyku derinleşir, daha dinlendirici olur ve sabahları daha zinde ve yeni bir güne hazır uyanırsınız. Bir izleyicim kısa süre önce yıllardır uykusuzluk çektiğini yazdı. Geceleri yatakta dönüp duruyor ve sabahları yattığından daha kötü kalkıyordu. Yatmadan önce karbonat almaya başladıktan sonra sadece 3. gecede bebek gibi uyudu. Bana aylardır kendini bu kadar dinlenmiş hissetmediğini söyledi. Ayaklarınıza yardımcı olmasının yanı sıra karbonat uyku kalitenizi de doğrudan birkaç şekilde etkiler. Birincisi, vücudun pH'ını dengelediğinde vücuttaki iltihaplanma düzeyi azalır. İltihaplanma, kötü uykunun genellikle görünmez suçlusudur. Vücut iltihaplandığında stres hormonlarının üretimi artar, bu da uykuya dalmayı ve derin uykuyu sürdürmeyi zorlaştırır. Karbonat aynı zamanda sindirim sistemine de yardımcı olur. Sindirim ile uykuyu ilişkilendirmemiş olabilirsiniz, ancak bu bağlantı çok güçlüdür. Akşam geç saatte yemek yediğimizde veya sindirim sorunları yaşadığımızda midemiz gece boyunca fazla mesai yapar.
Bu, rahatsızlığa, şişkinliğe, mide ekşimesine ve genel olarak iyi uykuyu engelleyen huzursuzluğa neden olabilir. Yatmadan önce karbonat aldığınızda mide asidini nötralize etmeye ve sindirimi kolaylaştırmaya yardımcı olur. Midemiz rahatlayabilir. Bu da vücudun uyku sırasında yiyecekleri sindirmek yerine kendini onarmaya odaklanmasını sağlar. Ayrıca karbonat vücut ısısının düzenlenmesine yardımcı olur. Birçok insan geceleri çok sıcak veya çok soğuk olduğu için kötü uyur. Vücudun pH'ı dengelendiğinde termoregülasyon daha iyi çalışır. Bu da gece boyunca daha istikrarlı bir vücut ısısı anlamına gelir. Tüm bunların bilimsel bir dayanağı olup olmadığını veya sadece hikayeler olup olmadığını merak ediyor olabilirsiniz. Araştırmalar vücudun pH dengesinin uyku, dolaşım ve kas iyileşmesi dahil olmak üzere birçok vücut fonksiyonunu gerçekten etkilediğini gösteriyor. Vücudumuz aşırı asidik olduğunda, uzmanların asidoz dediği durumda yorgunluk, baş ağrısı, kas ağrısı ve uyku sorunları gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Vücudu alkalileştirmek, yani doğal alkali değerine geri döndürmek bu semptomların hafifletilmesine yardımcı olabilir. Ayrıca karbonatın kimyasal adı olan sodyum bikarbonat uzun süredir tıpta çeşitli amaçlar için kullanılmaktadır. Doktorlar bunu midedeki asitliği nötralize etmek, böbreklere kanı filtrelemede yardımcı olmak ve hatta atletik performansı iyileştirmek için kullanırlar. Dolaşım açısından araştırmalar dengeli bir pH'ın kan damarlarının daha iyi genişleyip büzülmesine yardımcı olabileceğini, bunun da vücuttaki kan akışını iyileştirdiğini gösteriyor. Bu, özellikle yer çekimi nedeniyle kanın ulaşması en zor yer olan ayaklar için önemlidir. Artık karbonatın neden işe yaradığını bildiğinize göre tam olarak nasıl kullanacağınızı merak ediyorsunuzdur. İyi haber şu ki, inanılmaz derecede basit. Sadece bir düz çay kaşığı karbonat ve bir bardak ılık suya ihtiyacınız var. Karbonatı yatmadan yaklaşık bir saat önce almanız en iyisidir. Neden özellikle o zaman? Çünkü etkisini göstermesi zaman alır, ancak çok geç alırsanız midenizi uyandırmasını istemezsiniz. Basitçe bir çay kaşığı karbonatı bir bardak ılık suda karıştırın ve için. Başlangıçta tadı en sevdiğiniz şey olmayabilir ancak çabucak alışırsınız. Bazı insanlar daha iyi bir tat için biraz limon veya bal ekler. Bu tamamen sorun değil. Daha önce hiç karbonat kullanmadıysanız daha küçük bir miktarla başlamak önemlidir. Yarım çay kaşığı ile başlayın ve yavaş yavaş artırın.
Vücudunuzun adapte olması gerekir ve nasıl tepki verdiğini görmelisiniz. İçmenin yanı sıra karbonatı özellikle ayaklarınız için kullanabileceğiniz başka yollar da vardır. En basit yollardan biri yatmadan önce karbonatlı ılık ayak banyosu yapmaktır. Bir leğeni ılık suyla doldurun ve 2 ila 3 çay kaşığı karbonat ekleyin. Ayaklarınızı yatmadan 15 ila 20 dakika önce bu çözeltide ıslatın. Bu banyo sadece ayaklarınızı gevşetmekle kalmayacak, aynı zamanda deri yoluyla toksinleri çekecek, şişliği azaltacak ve sizi iyi bir uykuya hazırlayacaktır. Ayrıca karbonat ve biraz su ile bir macun yapıp banyodan önce ayaklarınıza nazikçe masaj yapabilirsiniz. Bu, özellikle rahatsızlığa neden olan sert cilde veya nasırlara sahipseniz faydalıdır. Bazı insanlar gece boyunca çoraplarının içine biraz karbonat koymayı sever. Bu, fazla nemi emmeye ve hoş olmayan koku veya enfeksiyonlara neden olabilecek bakterileri kontrol etmeye yardımcı olur. Sonuçları ne zaman görmeye başlayacağınızı merak ediyor olabilirsiniz. İyi haber şu ki birçok kişi daha ilk geceden farkı hissediyor. Hemen bebek gibi uyumayabilirsiniz. Ancak ayaklarınızın o kadar gergin olmadığını veya yatakta daha az döndüğünüzü fark edebilirsiniz. İlk hafta boyunca vücudunuz yeni rutine alışır. Daha kolay uykuya daldığınızı veya gece daha az uyandığınızı fark edebilirsiniz. Sabahları ayaklarınız o kadar şiş olmayabilir. 2 ila 3 hafta düzenli kullanımdan sonra çoğu kişi önemli bir fark fark eder. Uyku derinleşir, ayaklar daha hafif hisseder ve sabah yorgunluğu azalır. Birçok kişi sabahları gerçekten dinlenmiş gibi hissettiklerini bildiriyor. Sabırlı ve tutarlı olmak önemlidir. Tüm doğal yöntemler gibi karbonat da kademeli ancak kalıcı olarak işe yarar. Her şeyi bir gecede çözecek sihirli bir ilaç değildir. Ancak yaşam kalitenizi önemli ölçüde artırabilecek güvenli ve etkili bir yöntemdir. Karbonat kullanmaya başlamadan önce birkaç güvenlik notunu bilmek önemlidir. Karbonat genellikle çoğu insan için güvenli olsa da daha dikkatli olmanız gereken belirli durumlar vardır. Eğer ilaç kullanıyorsanız, özellikle kalp, böbrek veya yüksek tansiyon için karbonat kullanmadan önce doktorunuzla konuşun. Bazı ilaçların etkisini veya vücuttaki sodyum seviyesini etkileyebilir.
Böbrek veya kalp sorunları olan kişiler özellikle dikkatli olmalıdır çünkü karbonat sodyum içerir. Sınırlı sodyum diyeti uyguluyorsanız bu yöntem sizin için uygun olmayabilir. Ayrıca miktarı abartmayın. Daha fazla, daha iyi demek değildir. Çoğu insan için günde bir çay kaşığı yeterlidir. Aşırı kullanım vücutta elektrolit dengesizliğine yol açabilir. Hamile ve emziren kadınlar karbonat dahil herhangi bir takviye kullanmadan önce doktorlarına danışmalıdır. Karbonat, sağlıklı bir yaşama yönelik kapsamlı bir yaklaşımın parçası olduğunda en iyi sonucu verir. İşte daha iyi sonuçlar için bu yöntemle birleştirebileceğiniz birkaç şey. Yatmadan önce hafif esneme hareketleri yapmak bacak kaslarını daha da gevşetebilir ve vücudu uykuya hazırlayabilir. Sadece birkaç basit hareket, ayak bileklerini döndürmek veya baldırları hafifçe germek gibi harikalar yaratabilir. Yatmadan önce ayakları kaldırmak da dolaşıma yardımcı olur. Yatağa uzanın ve yatmadan 10 ila 15 dakika önce ayaklarınızı bir yastığın üzerine kaldırın. Bu, kanın ayaklardan kalbe dönmesine yardımcı olacak ve şişliği azaltacaktır. Yatmadan birkaç saat önce kafein ve büyük öğünlerden kaçınmak da karbonatın etkisini artıracaktır. Vücudun sindirecek bir şeyi veya savaşacak uyarıcıları olmadığında tamamen uyku sırasında iyileşmeye odaklanabilir. Gün boyunca hidrasyon da önemlidir. İyi hidrate olduğunuzda vücudunuz toksinleri daha kolay atar ve sağlıklı dolaşımı sürdürür. Bu kanalı yönettiğim yıllar boyunca karbonatın insanların hayatını nasıl değiştirdiğine dair sayısız inanılmaz hikaye duydum. 67 yaşındaki bir hanımefendi yıllardır ağrılı, şiş ayaklardan muzdarip olduğunu ve kötü uyuduğunu yazdı. Sadece bir hafta karbonat kullandıktan sonra ayakları daha hafif hissetmeye başladı ve uykusu önemli ölçüde düzeldi. 50 yaşlarında bir beyefendi karbonat kullanmaya başladıktan sonra uyku haplarını bıraktığını bildirdi. Akşamları hiç bu kadar doğal olarak yorgun ve sabahları dinlenmiş hissetmediğini söyledi. Genç bir anne, hamilelikten sonra ayakları sürekli şiş ve ağrılı olduğunda karbonatın ona nasıl yardımcı olduğunu yazdı. Gerçekten yardımcı olan tek şeyin bu olduğunu söyledi. Tüm bu hikayelerin ortak noktası, insanların küçük, basit ama tutarlı bir şekilde başlamalarıdır. Bir gecede mucizeler beklemediler, ancak sabırlı ve düzenliydiler ve sonuçlar kendiliğinden konuştu. Belki de daha iyi uyku ve ayak sağlığı için zaten birçok şeyi denediniz. Belki ilaçlar, kremler, masajlar denediniz ve hiçbir şey kalıcı bir çözüm olmadı.
Karbonat neden farklı olsun ki? Bunun nedeni karbonatın sadece semptomları tedavi etmekle kalmayıp sorunun kökenine inmesidir. Çoğu yöntem ağrıyı hafifletmeye veya anlık iyileşmeye odaklanır ancak sorunun temel nedenini çözmez. Karbonat temel bir seviyede çalışır, vücudun pH'ını dengeler ve doğal iyileşme süreçlerinin gerektiği gibi çalışmasını sağlar. Bu hızlı bir yama değil, vücudunuzun çalışma şeklinin kalıcı bir iyileşmesidir. Ayrıca yan etkilere neden olabilen veya bağımlılık yapabilen ilaçların aksine karbonat vücudunuza karşı değil, onunla birlikte çalışır. Dış çözümler dayatmak yerine vücudun kendini iyileştirmesine yardımcı olur. Bu yöntemin en inanılmaz yönlerinden biri erişilebilirliğidir. Bir paket karbonatın maliyeti sadece birkaç liradır ve size aylarca yetebilir. Bunu insanların sıklıkla satın aldığı uyku ilaçlarının, ayak kremlerinin veya diğer tedavilerin fiyatlarıyla karşılaştırın. Ayrıca özel ekipmana ihtiyacınız yok, hiçbir yere gitmeniz gerekmiyor, randevu almanız gerekmiyor. İhtiyacınız olan her şey mutfağınızda veya en yakın marketten satın alabilirsiniz.
Bu yöntemin sadece etkili değil, aynı zamanda mali durumu ne olursa olsun herkes için ulaşılabilir olduğu anlamına gelir. Sağlık zenginlerin ayrıcalığı olmamalıdır ve bu basit yöntem bunu kanıtlar. Karbonat kullanmanın belki de en önemli yönü faydalarının zamanla artmasıdır. Bu yöntemi ne kadar uzun süre kullanırsanız vücudunuz temel düzeyde o kadar iyi çalışır. Daha iyi dolaşım, daha sağlıklı kalp ve kan damarları anlamına gelir. Daha iyi uyku, daha güçlü bağışıklık ve daha iyi zihinsel berraklık anlamına gelir. Daha az iltihaplanma, daha az ağrı ve daha fazla hareketlilik anlamına gelir. Tüm bunlar birbiriyle bağlantılıdır ve bir alandaki iyileşme diğer tüm alanlarda iyileşmeleri beraberinde getirir. Uzun süre karbonat kullanan birçok kişi gün boyunca daha enerjik hissettiklerini, soğuk algınlığı ve enfeksiyonlara daha az yakalandıklarını ve genel olarak daha genç ve daha canlı hissettiklerini bildiriyor. Bu bir tesadüf değil. Vücut doğal dengesinde çalıştığında tüm fonksiyonlar iyileşir ve her şey yatmadan önce bir çay kaşığı karbonat gibi basit bir şeyle başlar. Günün sonunda her şey basit bir gerçeğe dayanır. Vücudunuz nasıl iyileşeceğini ve kendini onaracağını bilir. Sadece bazen ona doğru desteği vermeniz gerekir.
Karbonat, vücudunuzun en iyi bildiği şeyi yapmasına yardımcı olmanın en basit, en güvenli ve en erişilebilir yollarından biridir.
Yatmadan önce bir çay kaşığı karbonat küçük bir şey olabilir ancak hayatınızda büyük bir fark yaratabilir. Daha iyi ayaklar, daha iyi uyku, gün boyunca daha fazla enerji, daha az ağrı, daha iyi ruh hali. Bütün bunlar bu gece başlayabilir. Bana inanmak zorunda değilsiniz. Karbonatın maliyeti sadece birkaç liradır. Bir hafta deneyin ve kendiniz görün. Vücudunuz size bilmeniz gereken her şeyi söyleyecektir. Denemeye karar verdiyseniz bu gece başlayın. Bir bardak ılık suya bir çay kaşığı karbonat yatmadan bir saat önce. Sabırlı olun, tutarlı olun ve vücudunuza neler yapabileceğini göstermesi için bir şans verin. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenerek destekleyin ve yardımcı olabileceğini düşündüğünüz biriyle paylaşın. Daha iyi sağlık için bu tür doğal ve basit ipuçları için kanala abone olun. Desteğiniz benim için çok şey ifade ediyor ve bu tür içeriğin günlük sorunlara, doğal çözümlere ihtiyaç duyan daha fazla insana ulaşmasına yardımcı oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar tatlı uyuyun ve sağlıklı kalın.